Düşey düzlemdeki X, Y, Z çubuk mıknatısa alt uçlarına değdirilen toplu iğneler arasında alfa, beta, teta açısı olacak biçimde şekil birdeki gibi dengelidir. Çubuk mıknatıslar şekil ikideki gibi alttan toplu iğnelere yaklaştırılıyor. Buna göre alfa, beta, teta açılarından hangileri artar? Yerin manyetik alanı önemsiz. Şimdi burada <clears throat> e, dokunma ile mıknatıslanma özelliği vardır. Dokunduğu kısımlar, bakın burası S olur, burası N olur, burası S olur, burası N olur, e, burası N, burası S olur. Şimdi şu kısma N olduğu için N N yaklaştığımızdan dolayı birbirini itecek, alfa açısı artar. E, burası N, e, N kutbuna S yaklaştırdığım zaman çekecek azalır. E, S kutbuna N cismi yaklaştırdığım, N kutuplu mıknatısı yaklaştırdığım zaman çekecek. Dolayısıyla cevabımız alfa olur, A olur diyoruz. E, ikinci soruya baktığımızda ise e, diyor ki bize soruda özdeş dirençlerle oluşturulmuş basit elektrik devresinde K L M N, K L M noktalarından geçen I, I K, I L ve I M akımları arasındaki ilişki nedir? Şimdi burada harflendirme yapalım şu şekilde. Bakın buraya A harfi diyelim, buraya B harfi diyelim. Burası B olur, burası B olur. Boş teli takip edeceğiz. Burası B olur. Bak şurası ne oldu? Ee, kısa devre olur diyoruz. Ve şöyle bir e, elektrik devresi karşımıza geliyor. Yani şurada e, şuraya da C diyecek olursak burası A noktası, burası C noktası, şurası da B noktası oldu. Buradan I akımı geçerse buradan da I akımı geçer. Buradan da ana koldan da iki I akımı geçer. Yani şöyle diyoruz. Şuradan iki I akımı geldi. Burada iki kola ayrıldı. Tekrar şurası kısa devre olduğu için bu koldan birleşti. Buradan da iki I akımı geçer diyoruz. Yani M'den iki I akımı geçti. K ve L'den ise I akımları geçti. Dolayısıyla cevabımız ne olur? Ceyhan olur diyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda ise e, şekildeki elektrik devresinde K L arasındaki eşdeğer direnç kaç R'dir demiş bize. Şimdi harflendirme yapalım. Bakın burası hazır K harfi olmuş. Burası da hazır L. Ortalara şuraya M diyelim. Bakın buraya geldi. Burası da M oldu. Yani şunlar kısa devre oldu. Şu dirençte karşılaştıkları için harf değiştirecek N oldu. Burada kısa devre oldu. K, M, M, N ve N, L arasında oldukları için üçü de birbirine seri olduklarından dolayı cevabımız üç olur diyoruz.
Dördüncü soruya baktığımız zaman ise şekildeki devre parçasında K L noktalar arasındaki potansiyel fark on iki volt olduğuna göre demiş, A B arasındaki noktasal potansiyel fark, e, noktalar arasındaki potansiyel fark kaç volttur diyor bize. Hemen yapalım burayı da. Şöyle alalım. E, şimdi harflendirme yap, yapacak olursak bakın hazır buraya K diyelim. Burası K oldu, A oldu. Buraya da B diyelim. K'den B'ye geliyoruz. K'den B'ye geliyoruz. Aynı zamanda B'nin yerine L'yi de yazabiliriz. Burası da A oldu. E, K A arasında altı, altı, altı var. E, A B arasında altı, üç ve şurada da bir R'miz var. E, bize demiş ki K L arasındaki on ikiymiş. Bize burasını istiyor. Bakın e, paralel bağlamalar vardır. Özdeş oldukları için burası ne olur? E, bir tanesini alıp iki, üçe böldüğümüz zaman iki olarak buluruz. E, çarpımları böyle toplamlarından burası da iki gelir. Buranın potansiyeli iki volt, on iki voltsa on iki volt on iki volt olarak paylaşılır. A B arasındaki e, potansiyel farkımız da on iki volt, şey, altı volttur diyoruz. Cevabımız Edirne. Beşinci soruya baktığımız zaman da ise şekil bir ve şekil ikideki devrelerin eş, değer, eş değerleri sırasıyla R bir ve R ikidir. Buna göre R bir ve R iki oranı kaçtır demiş. Baktığım zaman bakın burası birbirine paralel bağlı çarpımları bölü toplamlarından ne gelir? iki gelir. E, burası birbirine paralel özdeş oldukları için birini alırız. Kaç tanesi onunla böldüğümüz zaman eşdeğer direnci buluruz. E, seri oldukları için de toplarız. iki olur. E, iki bölü ikiden de iki bölü ikiden de cevabımız bir, yani Adana olur deriz. Altıncı soruya baktığımız zaman ise iç direnci önemsiz özdeş K L M üreteçleriyle şekildeki devreler kurulmuştur. K L M üreteçlerin akım verme süreleri sırasıyla T K, T L, T M arasında e, o T M olduğuna göre bunlar arasındaki büyüklük ilişki nasıl olur diyoruz. Yani burada telden geçen akıma bakacağız. E, akımla e, çalışma süresi ters orantı olur. Vır kullanacağız burada da. Vır. E, birincisinden I akımı geçti. İkincisinde bakın ana koldan yine bakın buranın potansiyeli V'dir, R'dir. Dolayısıyla buradan yine I geçecek ama I bölü iki, I bölü iki olur. Bunların çalışma süresi daha fazladır. Yani L ile M'nin çalışma süresi daha fazla. K bunlardan daha azdır. Yani cevabımız Denizli olur diyoruz.
Yedinci soruya baktığımız zaman da her birinin direnci altı ohm olan dirençlerle şekildeki devre parçaları kurulmuştur. Buna göre K L noktalar arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur diyor bize. Şimdi hemen bakalım buraya. Harflendirelim. Şuraya K diyelim, buraya K diyelim, buraya K diyelim, buraya K diyelim. Buralar L L oldu. Bakın burası kısa devre oldu. Gitti. K L arasında olduğu için bunlar paralel bağlıdır. altı bölü ikiden ne buluruz? üç olarak buluruz. Ee, özdeş paralellerde bir tanesini alırız. Kaç tanesi? Ee, oranlarız. sekizinci soruya baktığımız zaman da diyor ki bize e, bin sekiz yüzlü yılların başlarında Hans Christian Ørsted gözlemleriyle elektrik ve manyetik e, manyetizma arasında bir ilişki kurdu. Ørsted akım taşıyan bir metal telin yakınlarında mıknatısların ibresinin etkilendiğini fark etmiştir. Bu olayla ilgili deneyler yapan André Marie Ampère, Ørsted'in bulduğu sonuçların teorik ve matematik tanımını elde etti. Ardından bilim dünyasında telgraf ve elektromıknatıs gibi buluşlar geldi. Buna göre aşağıdaki sonu, aşağıdaki araçların hangilerinin çalışmasında elektromıknatıs kullanılmaz? Havada giden maglev trenlerinde kullanılır. Bu vardır. Ee, elektrik motorların çalışmasında bunda da vardır. Elektrikli vinçlerin yardımıyla ağır ve hurda metallerin taşınmasında elektromıknatıslar kullanılır. Kapı otomatiklerinde de elektromıknatıs kullanılır. E, bunların hepsinde elektromıknatıs kullanılır ama dolapların kapılarının e, dolap e, buzdolabı kapılarının dolaba temas eden kısımlarında burada mıknatıslar vardır. Elektromıknatıs yoktur. Cevabımız Edirne'dir diyoruz. Dokuzuncu soruya baktığımız zaman da ise şekildeki elektrik devresinde yalnız bir ve e, bir L ve M lambaları yanması yanması için hangi anahtarlar kapatılması mümkündür demiş. Şimdi L ile M'yi e, yakmamız gerekiyor. Onun için L ile M'yi yakabilmemiz için biri kapatmamız gerekir. E, biri kapattığımız zaman olur. E, bir yalnız biri kapattığımda ne yapacak? Devre şu şekilde tamamlanır. Cevabımız Adana olur diyoruz. onuncu soruya baktığımız zaman İç direnci önemsiz üreteç ve özdeş lambalarında şekildeki devre kurulmuştur. Buna göre en parlak yanan hangisidir? Ee, burada en parlak yanan hangisi dediği için e, potansiyelin veya üzerinden geçen akımın en fazla olana bakacağız. Şimdi burada üretici A B olarak harflendirelim. Şimdi A B olduğu için şuralar A, bu boş telin olduğu yerler A A olur. Buralarda B, B, B olur. Şimdi A B arasındaki potansiyel farka V diyecek olursak bakın A B arasındaki P'nin A B arasındaki potansiyel fark V'dir. Ama K, L, N, M'ye baktığımız zaman burası V'dir. Dolayısıyla en parlak yanan P olur diyoruz. on birinci soruya baktığımızda özdeş lambalarla şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. S anahtarı açıkken ışık veren lamba sayısı N bir, kapalı iken N iki, buna göre N bir bölü N iki oranı nedir? Şimdi açık olduğunda bütün lambalar ne yapacak? Işık verecek. Yani N bir nedir? bir, iki, üç, dört, beş, altıdır. N iki yani kapattığımız zaman bakın burası kısa devre olur. E, dört tanesi ışık verir. Oranladığımız zaman da üç bölü iki olarak buluruz. Cevabımız Ceyhan diyoruz. on ikinci soruya baktığımız zaman da ise özdeş direnç ve iç direnci önemsiz özdeş üreteçler ile kurulan aşağıdaki devrelerden hangisinde K üreticinden çekilen akım şiddeti en büyük olur diyor. Burada buraya bakacağız. Buradan yapacağız. Ee, birincisinde I akımı geçer. İkincisinde iki I akımı geçiyor. Ee, C'de I bölü iki, I bölü iki gibi geçiyor. Cevaplara baktığım zaman da Bursa olur diyoruz. on üçüncü soruya baktığımız zaman da ise şekil birdeki gibi üç L uzunluğundaki iletken tel iç direnci önemsiz bir üreticiye bağlandığında ampermetre ve voltmetrede okunan değerler A ve V olur. İletken tel üç eşit parçaya bölünüp şekil ikide iki gibi aynı gerilimli iç direnci önemsiz üreticiye bağlanıyor. Buna göre ampermetre ve voltmetrede gösterdiği değer nasıl değişir? Şimdi e, voltmetrenin gösterdiği değişmeyecek çünkü pilin potansiyeli ve hatta buralara A B şeklinde ifade edecek olursak burada A B şeklinde olur.
Ee, aynı şekilde buraya da A B diyecek olursak burası da A, burası da B olur. Voltmetrenin okuduğu değerler ne yapmaz? Bir kere değişmez. Ama e, buradaki dirence üç R dersek burada üç parça ayırdık. R, R toplam eşdeğer direnç R bölü üç olur. E, akım az, e, direnç azaldığı için akımımız artacak. Ampermetrede okunan değer artar. Cevabımız Ceyhan olur diyoruz. Yani buradan yaptık onu da. E, V'miz sabit. Direncimiz azalırsa akımımız ne yapacak? Artar diyoruz. E, buraya baktığımız zaman on dördüncü soruya baktığımız zaman şöyle yapalım. Elektrik yükü biriktiren ve kullanılması gereken sürede harcayan bir depo görevi gören basit elektrik devre elemanlarından biri de pildir. Aşağıdaki şekilde bir pilin kesiti gösterilmiştir. Buna göre pillerle ilgili aşağıdaki söylemlerden hangisi yanlış olur? E, şimdi burada e, pirinç kaplaması vardır, çinko kap var, e, karbon çubukları var, kimyasal maddeler var. Piller bir elektrik devresinde akım sağlayan kaynaktır. Doğrudur. Bir, ile, bir iletkenin pillerinin artı ve eksi uçlarına bağlanmazsa iki ucu arasındaki potansiyel fark oluşmaz ve üzerinden akım geçmez. Evet, bu da doğrudur. Pillerin tükenmesi içerisindeki kimyasal maddelerin bitmesinin, bitmesi demektir. Bir pilin içindeki enerji içindeki madde miktarı maddenin cinsi ve pilin boyutuna bağlıdır. Bağlıdır. E, tüm özellikleri aynı olan özdeş iki pilin tükenme süresi çekilen akımla doğru orantıdır. E, çekilen doğru akımla orantıdır. Cevabımız buradan da Ceyhan diyoruz. İç direnci önemsiz özdeş üreteçler ve değeri R olan e, dirençlerle kurulu şekil bir ve şekil ikideki devrelerde A bir ve A iki ampermetreleri sırasıyla A bir, A, I bir ve I iki değerlerini gösteriyor. Buna göre I bir ve I iki oranını istemiş bizden. E, şu şekilde yapacağız. Yine V R'ı kullanacağız. Bakın bunlar üreteçler birbirlerine seri bağlanmış. Burası on iki olur. on iki eşittir R çarpı I bir. Buraya baktığımız zaman burası altıdır. altı çarpı R çarpı I ikidir. Oranladığımız zaman da iki gelir. Cevabımız Denizli'dir diyoruz. <clears throat> on altıncı soru. Bir evde bulunan gücü iki bin watt olan elektrikli soba iki saat, günde iki saat çalıştırılmaktadır. Elektrik enerjisinin bir kilowatt bedeli sıfır yetmiş, yani yetmiş beş T L, yetmiş beş kuruş T L olduğuna göre demiş otuz gündeki değeri. Şimdi harcadığımız enerjiye bakalım. Güçle zamanı çarpacağız. iki, iki kilowatt yapar bu. iki bin watt. iki çarpı iki çarpı otuzdan ne gelir burası? yüz yirmi kilowatt saat gelir. yüz yirmi kilowatt saati de sıfır yetmiş beşe yani yetmiş beş bölü yüzde çarptığımız zaman da e, şunlar birbirlerini götürdü. ikiye böldüm altı, ikiye böldüm beş, beşe böldüm on beş. Buradan da ne gelir? doksan T L'lik gibi bir faturamız gelir bize. on yedinci soruya baktığımız zaman da ise e, diyor ki bir devrede özdeş üreteçler şekilde iki gibi bağlanmıştır. Buna göre hangi iki nokta arasındaki potansiyel fark sıfırdır? Sıfırdır. E burada şıklardan baktığımız zaman Y T arasına bakalım. Y T arasındaki e, potansiyel fark sıfır mı? Hayır, V kadardır. E, Y P arasına baktığım zaman Y P arası sıfır mıdır? Hayır, burası V kadar, iki V kadardır. X Z arasına baktığımız zaman da burası yine V kadardır. Z P arasına baktığımız zaman da burası yine iki V kadardır. X T arasına baktığımız zaman da ise burası sıfır olur. Cevabımız Edirne'dir diyoruz. on sekizinci soruya geldiğimiz zaman da ise iç direnci önemsiz üreteç lamba ve e, dirençlerle kurulu şekilde iki devrede K ve L anahtarları açıkken lambalar ışık vermektedir demiş. Buna göre işlemlerde hangisi yapılsa lambanın ışık verme şiddeti azalır diyor bize. E, K anahtarını kapatmak diyor. Şimdi K anahtarını kapatırsak devrenin eşdeğer direnci azalır. Devrenin eşdeğer direnci azalacağından dolayı devreden geçen akım artar. Artar, olmaz. Bu yanlıştır. L'ye baktığımız zaman da ise L'yi kapattığımız zaman bu sefer ne olur? E, ikinci öncüle baktığımız zaman L anahtarını kapatmak, L anahtarı kapattığımız zaman devrenin eşdeğer direnci ne yapacak? E, azalacak ama akım burada iki kola ayrıldığı için azalır. K ve L'yi birlikte kapatmak aynı şekilde K ve L'yi kapattığımız zaman da, da akım iki kola ayrılacak, dolayısıyla azalır. Cevabımız Denizli diyoruz.
on dokuzuncu soruya baktığımız zaman da ise K ve L lambalarla özdeş reostalar iç direnci önemsiz e, özdeş üreteçler şekildeki bağlanmıştır. Reosta sürgüsü ok yönünde hareket ettiği zaman ışık vermeleri akım şiddetleri nasıl değişir demiş. Ee, burada şu şekilde olacak. Bakın e, birinci şekilde seri bağlamışız. İkincisinde ise paralel bağlamışız. Reosta sürgüsünü sağa sola hareket ettirdiğimiz zaman buradaki potansiyel değişmez. Direnç değişmediği için akım şiddeti ne yapmaz? Değişmez. Ama ikincisinde reosta sürgüsü ok yönünde gittiği için eşdeğer direnç azalır. Dolayısıyla geçen akım ne yapacak? Artar. Cevabımız Adana olur diyoruz. yirminci soruya baktığımız zaman da ise e, bakın burada şu ikisi birbirlerine e, şekildeki devrede K L arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Burası altı, burası altı. Hepsi birbirine paraleldir. altı bölü üçten iki gelir diyoruz.